Tüm enerjimizle Şanlıurfa için üretiyoruz. Kilitli parke taşı, bordür taşları, büz boru üretimi, beton üretimi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden olan Beltaş Genel Müdürlüğümüz bünyesinde kendi ürettiğimiz ürünlerle hem Büyükşehir Belediye'mizin hem de özel sektörün ihtiyaçlarına çözüm sunmanın gururunu yaşıyoruz. Ebat ve çeşit olarak bütün dökme taşların imalatını yapma kapasitesine sahip tesisimizde üretimlerimiz laboratuvar testlerine tabi tutuluyor, T S E belgeli tam otomasyon makinalarla el değmeden gerçekleştiriliyor. Öz kaynaklarımızla kurduğumuz santralle tüm hizmet alanlarımızda kullanılmak üzere ihtiyaç duyduğumuz betonumuzu kendimiz üretiyoruz. Ürettiğimiz kilitli parke taşı, bordür ve borularsa Şanlıurfa'nın tüm alt ve üst yapı projelerinde kullanılıyor. İşte bu Şanlıurfa'ya değer.